İsmail bize çok değişik bir konu anlatarak geldi. Öncelikle Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim abi.
Şimdi bakın öncelikle nerede benim kılıç? Sana bir şey söyleyeceğim, bu bayağı da keskin ha. Sen keskin değil dedin, keskin bu senin kılıç.
Yani bana verilen kılıç abla.
Şimdi sana bu kılıcı kim verdi?
Naciye getirdi abla.
Naciye senin neyin oluyor?
Kardeşimin eşi.
Kardeşin eşi. Kaç yaşında bu Naciye?
Evet. Şu an 29 yaşında falan herhalde.
29 yaşında.
Evet abla.
Sana bu kılıcı getirdi ve ne dedi?
Bu Hazreti Hamza'nın kılıcı olduğunu söyledi.
Hı.
Benim de Hazreti Hamza'nın kendisi olduğumu söyleyerek bu kılıcı bana verdi abla.
Peki bu tas?
O da Efendimizin, yani Peygamber Efendimiz tas olduğunu söyledi abla.
Nesi olduğunu?
Su tası.
Su tası.
Evet.
Bu nasıl onun eline geçiyor mesela?
Vallahi onları biz bilmiyoruz abla. O getirip veriyordu bize işte. Yani nereden aldığını bilmiyoruz.
Ya sana diyor ki bu Peygamber Efendimizin su tası diyor.
Evet ablacığım.
Sen de diyor Hazreti Hamza'nın diyor yüzyıllar sonra vücut bulmuş halisin diyor.
Evet, aynen böyle abla.
Al bu da diyor sana diyor kılıç diyor. Peki bu kılıcı kim ona getirmiş?
Vallahi bizim ona kimin getirdiğini bilmiyoruz abla.
Sormuyor musun hayatım sen Hamza, ben keseceğim.
Sadece babamgil getirdi diyor.
Ha?
Babamgil getirdi diyor. Cebrail babam getirdi diyor. Ha, bu şey tabii onunla konuştuğunu iddia ediyor.
Hı.
Peygamber Efendimizin işte biz otururken mesela bir kulağım çınladı, biri geliyor diyor. İşte diyor ki işte Muhammed babam geldi diyor. İşte Peygamber, tabii ki Peygamber Efendimiz geldi diyor.
Yanımıza.
Cebrail babam geldi diyor. Kendisinin 14. melek olduğunu söylüyor.
Tövbe estağfurullah.
Kendi benim öz babamın da Peygamber Efendimizin babası olduğunu iddia etti. Evet.
<laughs> Melike de yanında tövbe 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 deyip duruyor.
Kendi annesiyle teyzesinin de Peygamber Efendimizin iki tane kaybolan kız çocuğu varmış. Onların olduğunu iddia etti.
Siz ama bütün ailede buna inandınız, kabul et.
Yani bizim tek hatamız inanmak oldu.
Burada muskalar da var.
Evet abla.
Şimdi senin baban neydi? Peygamberimizin babası olduğuna inanıyor.
Peygamber Efendimiz babası. Evet abla.
İnanıyor mu buna yani?
Vallahi şu anda ne bizden vazgeçebiliyor ne öbür taraftan vazgeçebiliyor abla.
Hayır, bu söylendiğinde inandı mı yani?
Yani inandı tabii ablacığım.
İnandı.
Evet.
Yani demedi mi niye ben oluyorum kızım? Böyle bir şey niye?
Ya biz ilk önce kardeşim de inanmadı Mehdi olduğuna mesela ama bir şekilde tabii ona Mehdi olduğunu söylediler.
Ha, kardeşiniz de Mehdi mi? Kocasına.
Evet kardeşim hani benim gibi bir insan Mehdi olma ihtimali yok dedi yani hani yok dedi adam kendine o kadar emindi yani ama bir şekilde onu da inandırdılar abla buna.
<laughs> Abuk subuk konuşuyoruz da abuk subukluklar üzerine. Şimdi bu kutuyla Hazreti Hamza'nın kılıcı nasıl gelecek? Yani şimdi Hazreti Hamza'nın bu kutusu mu?
O kutuyu sonradan yaptırdık abla biz hani bir tane kılıç da kardeşimde var.
Ha. O kimin kılıcı?
Yani onu da Peygamber Efendimizin kılıcı diye kardeşime verdiler.
Ha, siz yaptırdığı Mehdi'nin de kılıcı var.
Ya kutuyu biz sonradan kendimiz yaptırdık. Hani bunu muhafaza edebilmek için. Bir tane daha bir bıçak verdiler mesela. İkisi birbirine iç içe giriyor. Yani onun kim olduğunu bilmiyorum ama bunları o iki kılıç da bıçak da kardeşimde.
O kiminmiş? Mehdi olarak ona verildi.
Evet.
Bu da ne yapıyor? Cebrail getiriyormuş sizin geline.
Ay, evet.
Gelin de size bu malzemeleri sunuyor.
Evet abla.
Allah akıl fikir versin diyeyim. İsmail ne diyeyim? Bir önce bir izleyelim de yani.
Vallahi abla bizi öyle bir...
Bir izleyelim ne diyeyim?
Erkek kardeşimin eşi Naciye bütün dini duygularımızı kullanarak bizleri dolandırdı. Kendisinin de 14. melek olduğunu söyleyerek kandırdı bizi. İlk önce buna kardeşim inanmıyordu. Zorla bir şekilde onu da inandırdılar Mehdi olduğuna. Ben Hazreti Hamza'ymışım. Benim babam Peygamber Efendimizin babasıymış. Kendi annesiyle teyzesi de Peygamber Efendimizin kaybolan iki tane kızıymış. Benim bütün ailem şu anda hala gelinimiz Naciye'nin etkisinde. O ne derse onu yapıyorlar. Evlerimiz, arabalarımız, paralarımız hepsi gitti.